Şimdi hemen saca gönderelim mi? Şey.
İnşallah.
Hı, güzel. Dur. Buraya belirli şey almıyorum. Şu an şey dur. Atak dikine. Yok ne ya, sen gazete yok onu.
Beyrim. Beyaz fiyattan yok. Sıkmanın birinden dışını çıkarır. Sıkmanın dışını çıkarır.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Kolay gelsin ablalarım. Ne var mı?
Hoş geldiniz.
Ee, kaç tane? Tamam. Tamam, yarına kadar verin. Tamam hadi. Ne, şey mi fazla mı atacak?
Evet.
Şey abla.
Şey şişimi alma, şişimi alma.
Şey değil mi? Dur abla.
Kenarına sarkıdın.
Ne abla?
Kenarına sarkıdın.
Tamam abla.
Görelim nasıl bazlama pişirdiğinizi.
Dur abla dur şöyle. Aşağı git. Dur abla dur. Dur abla.
Şimdi.
Ben tamam döktüm bir tabak yeter bana.
Es, eskiden mi hamurcuydun?
Suyu da, suyu da dökün.
Ne kadar bunun şey belli mi ya?
Başkanım hepsini dökelim. Hepsini yumurta.
Tamam.
Uzak gelir değil mi zaten?
Hadi gel.
Ee, o biraz gelir. Çok gelir hepsi ya.
Tamam. Suyu da dök. Ablam suyu da dök.
Yine bir görüntü al da bu yağ düşüyor.
Dök dök.
Biliyorsun öyle dök. Tamam bak.
Şimdi çalıştırın bakayım. Ya Allah ya Bismillah.
Muhtarım çalıştırın.
Hadi bakayım ya Allah ya Bismillah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
Buna su az daha dökelim.
Ne, ne kadar suyla yoğuruyor?
Yok çok az daha suyacağız bayağı dökeceğiz yani.
Makine ne kadar akıyor abla? Neyse hamur makinesi de şimdi idare edelim.
Ya hamuru kesmişsiniz ya.
Bir de ben atayım Ayfer abla hatta.
Bir şu kaldı herhalde. He? Götürdüler hep. Ne bileyim canım. Şaban geldi geldi götürdü dağıttılar. Yine kayı bu kaldı.
Ne? Sıkma mı?
Sıkma, bu kaldı başka yok. Şu sıkmayı.
Altı sönmüş hamuru yapışır.
Şahna mahallemizdeyiz. Köy, devlet olarak, belediye olarak köylerimize borcumuzu ödemeye gayret ediyoruz. Çünkü bu ülkenin kuruluşundan bugüne kadar kan veren, can veren, emek sarf eden bizim köylerimiz, bizim insanlarımız. Özellikle pandemi döneminde üreterek ülkeyi doyuran, hatta ülkede yetiştirdikleri ürünleri yurt dışına ihraç eden, ülke ekonomisine, aile bütçesine katkıda bulunan insanlarımızın arasındayız. Tabii insanlarımız gece gündüz çalışıyorlar. yedi yirmi dört esasına göre çalıştıkları için E, kendi işlerini de kendileri yapıyorlar. Dolayısıyla insanlarımızın burada ekmek ihtiyacı olduğu muhakkak. Tabii her köyde fırınımız yok ama e, burada kadınlarımız hem tarlada çalışıyorlar hem de ev işlerini birlikte yapıyorlar. Kadınlarımızı bir nebze olsun rahatlatmak adına onların e, ailelerini doyurmaları için ekmek yapmaları gerektiğini biliyor. Tabi burada en büyük faktör de hamur yoğurması. Hamur yoğurması ciddi bir zaman aldığı için burada hem hep tüm köylerimize inşallah hamur yoğurma makinesi biz armağan edeceğiz. Belediye olarak armağan ediyoruz. Şimdi köylerimizle birlikte bunun güzelliğini insanların da tattırmaya çalışıyoruz.
Başkanımız bugün her zaman yanımızda olduğu gibi başkanımız bugün de yanımızda. Bize bir hamur yoğurma makinesi hediye etti. Bu hamur yoğurma makinesi annelerimizin, ablalarımızın, bacılarımızın işlerini kolaylaştıracak. Bir nebze de olsa kolaylaştıracak. Başkanımıza bu getirmiş olduğu hediyeden dolayı çok çok teşekkür ediyorum.
Kadınlarımız için çok kolaylık oldu ama bunun yanında bize de erkeklere de çok kolaylık oldu. En azından kadınlar bizim başımızda ağrıtmayacak. Ben hamur yoğururken sen oturdun demeyecek. Sağ olsun başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bu hizmeti bize verdi.
Sayın Başkanımız, Başkanımızdan Allah kendinden razı olsun. Zorlanıyorduk hamur yumurukana, şimdi kolaylandı. Sağ olsun, var olsun.
Bizim köylülerimiz bağda bahçede çalışan bayan, ezilen bayan, yorulan bayan, yorgun geldiği zaman hamurunu yoğuramayanlar var. Ama bu makinayla geldiği zaman ununu, suyunu, tuzunu döker, hamurunu yoğurur, ekmeğini açar.
En zoru da ne?
En zoru yoğurması.
En zoru yoğurmasıydı. Allah razı olsun yani. İyi oldu. Memnun olduk.
Kadın olmak böyle çok zor. Hem çalışacaksın, hem evin işini yapacaksın, ekmeği yapacaksın, hamuru yoğuracaksın. Hamurun makinesini getirdi başkanımız. Allah razı olsun Mükerrem Tollu başkanımız. Allah kendinden razı olsun.
Bazlama yesinler ya. Bazlama,
Bazlama atarız. İşte zor, köyün işi zor.
Kameraya bir de ben el sallayayım.
Güle güle, güle güle.
Güle, çok teşekkür
Çok teşekkür ederiz.